Şimdi bir önceki dersimizde e, katılarda elektrik iletimini gördük. Şimdi sıvılarda ve gazlarda elektrik iletimini göreceğiz. Yan tarafta gördüğümüz kabın adı elektroliz kabı. E, tüp var. Tüplerin içerisine ise elektrotlar bağlanmış. Şurada gördüklerimizin adı, kırmızıyla çizdiğim yerin adı elektrot. Buranın içerisinde su e, çözeltisi var, sulu çözelti var. Burada bir üreteç var. Üretecin artı kutbu e, anota bağlanmış, üretecin eksi kutbu katoda bağlanmış. Daha doğrusu üretecin artı kutbu elektrotlardan birine, eksi kutbu elektrotlardan birine bağlanmış. Bağladığımız artı kutba anot diyoruz, bağladığımız eksi kutba katot diyoruz. Burada da bir ampul var. Şimdi biz bu üreteci çalıştırdığımızda buradaki ampul yanar mı yanmaz mı? Aslında soru bu. Normalde buradaki kırmızı kabloyla mavi kablo hiç suyun içerisinden geçmeden direkt birbirine bağlı olsaydı ampul yanacaktı. Peki bir suyun içerisinden geçtiğinde ampul yanacak mı? Sorumuz bu. Evet, yine ampul yanacak. Şimdi ampulün yanması demek, demek ki sulu çözeltilerin içerisinden akımın geçtiğini söylüyor. Şimdi kabın içerisinde elektrot adı verilen sulu çözelti bulunur. Elektrolit, özür diliyorum. Elektrolit adı verilen sulu çözelti bulunur. Üreticinin artı kutbuna anot, eksi kutbuna katot denir. Şimdi bu devrede suyun elektrolizini gerçekleştiriyoruz. Ne demek suyun elektrolizi? Suyu bileşenleri olan oksijen ve hidrojen gazlarına ayrıştırıyoruz. Yani su dediğimiz şey H iki O bileşiği. H iki O. Yani hem hidrojen var içerisinde hem oksijen. Suyu elektroliz ettiğimizde bileşenlerine ayrılıyor. Bileşenleri ne bunun? Bir oksijen, iki hidrojen. Yani oksijenle hidrojen gazı birbirinden ayrılıyor. Şimdi ben şunu biliyorum. Oksijen dediğim e, atom eksi yüklü, hidrojen dediğim artı yüklü. Şimdi buraya tekrar geri döndüğümde artı kutbu burasıydı, eksi kutbu burasıydı. Şimdi ben şunu biliyorum. Zıt elektrik yükleri birbirini çeker. Peki artı kimi çekecek? Eksiyi çekecek. Eksi olan hangisi? Oksijen. O zaman A kısmına oksijen gazı dolacak. Peki eksi kimi çekecek? Artıyı çekecek. Artı olan hangisi? Hidrojen. O zaman B kısmına da ne dolacak? Hidrojen dolacak. Şimdi burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. A gazıyla B gazının boyut farkına bakın. Hidrojene, e, hidrojen oksijene göre daha fazla. Hatta iki katı kadar var. Bunun sebebi nedir? Cengizhan, ne bunun sebebi?
Ne hocam?
Ne olabilir? Cengizhan, beni duyuyor musun?
Biliyorum hocam.
Sence neden? B kabında daha fazla gaz var. Aynı anda elektrolize başlamasına rağmen B'de A'ya göre daha fazla gaz var. Sebebi şu. Su elektrolize uğradığında iki tane hidrojen B kabına giderken bir tane oksijen A kabına gider. Dolayısıyla buraya bir gittiğinde buraya iki gider. Dolayısıyla B'deki gaz A'daki gazın iki katı olur. Anladın mı demek istediğimi?
Evet hocam.
Peki devam edelim. İyonik bağlı bileşiklerin şu an neyle bağlı olduğu beni hiç ilgilendirmiyor. Sıvı çözeltilerinde pozitif ve negatif iyonlar bulunur. Şimdi iyon ne demek? İyondan bir ok çıkarıp şöyle yaz. Nötr olmayan atom de. Nötr olmayan atom. İyon demek nötr olmayan atom demek. Yani ya pozitif yüklüdür ya negatif yüklüdür. Pozitif yüklü iyon ne demek? Elektronunu dışarıya vermiştir demek. Negatif yüklü iyon ne demek? Dışarıdan elektron almıştır demek. Peki, sıvı çözeltilerinde pozitif ve negatif iyonlar bulunur. Elektrik akımı bu iyonların hareketiyle oluşur.
Hareket eden toplam iyon miktarı elektrik akımını oluşturur. Bak, toplam iyon miktarı. Katılarda sadece elektron hareketini alıyorduk ama burada hem pozitif iyonlar hareket ediyor hem negatif iyonlar hareket ediyor. Katılarda sadece negatifler hareket ediyordu. Toplam iyon miktarı elektrik akımını oluşturur. Peki elektroliz işlemleri ne demekti elektroliz işlemi? E, suyu bileşenlerine ayırmak. Yani su neydi? H iki O'ydu. Yani hidrojenle oksijeni birbirinden ayırmaktı. Elektroliz işlemi hidrojenle oksijeni birbirinden ayırmak yaz şuraya. Hidrojenle oksijeni birbirinden ayırmak. Elektroliz işlemleri aynı zamanda bizi sıvılarda elektrik akımının iyonların hareketi sonucu oluştuğunu da gösterir. İyonların hareketi sonucu. İyonların hareket ettiğini nereden biliyorum? Ee, iyonlardan bir kısmı A kabına toplandı, bir kısmı da B kabına toplandı. Peki, bu durumda akım nedir? Akım T süresi boyunca Q kadar yük geçişi, T süre boyunca Q kadar yük geçişi veya birim zamandaki yük geçişi. Yani akım I harfiyle gösterilir. Büyük I ile gösterilir. Akım eşittir yük bölü zamandır. Akım eşittir yük bölü zamandır. Akım büyük I harfiyle gösterilir. Yük küçük Q harfiyle gösterilir. Zaman ise küçük T harfiyle gösterilir. O zaman ben bunu kısaca matematiksel olarak nasıl ifade edeceğim? I eşittir Q bölü T olarak ifade edeceğim. Q nedir? Yük. T nedir? Zaman. I nedir? Akım. Şimdi yükü hangi harfle göstermiştim? Q harfiyle. Zamanı hangi harfle göstermiştim? T harfiyle. Akımı hangi harfle göstermiştim? I harfiyle. Peki. Bunların birimlerini, bunları yazalım.
Nedir hocam?
Efendim?
Nedir dediniz ya hocam.
Hı hı.
Nedir yani?
Bakalım. Akım I harfiyle gösterilir. Akım birimi amperdir. Amper ise büyük A harfiyle kısaltılır. Yük küçük Q harfiyle gösterilir. Birimi Coulomb'dur. Coulomb da büyük C harfiyle kısaltılır. Zaman da her zaman saniye olmak zorunda. Her zaman saniye ile işlem yapmak zorundayım. Buraya kadar var mı takıldığınız bir yer? Takıldığın bir yer var mı Cengizhan?
Yok hocam.
Tamam. Şimdi devam ediyorum. Sıvılarda elektrik katıları işledik. Şimdi sıvıları işledik. Şimdi de gazlarda elektrik akımının iletilmesi. Altını çizdiğim yerleri ve yazdığım şeyleri yazıyorsun değil mi? Cengizhan duyuyor musun beni?
Duyuyorum hocam.
Yazdırdığım şeyleri yazıp altını çiziyorsun değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Şimdi geldim gazlarda elektrik akımının iletilmesi. Şimdi normalde gazlar e, yalıtkan maddelerdir. Nereden? Yalıtkan ne demek? Elektrik akımını iletmeyen demek. Nereden biliyorum normalde elektrik akımını iletmediklerini? Şuradan biliyorum. E, ucu açık bir kablo düşün mesela. E, sen ona elini sürmediğin sürece e, seni elektrik çarpmayacak.
Evet hocam.
Halbuki e, ortamda hava var, yani gaz var. Ama gazdan elektrik geçip de seni elektrik çarpmıyor. İlla ki ona dokunman gerekiyor. Ben buradan anlıyorum ki demek ki gazlar elektriği iletmiyor. Tamam mı? Fakat normalde yalıtkan olan gazlar uygun koşullar sağlandığında iletken hale gelebilir. Demek ki her zaman yalıtkan değilmiş bu maddeler. Uygun koşullar sağlandığında. Nedir bu uygun koşullar? Bir kere Gazın sıcaklığını arttıracaksın veya basıncını düşüreceksin. Şimdi ısıtılan veya basıncı düşürülen gazın içindeki iyon miktarı artar. Böylece gaz elektrik iletkenliği kazanır. Şurada gördüğün floresan lambaların içerisinde gaz vardır. Ama nasıl gaz vardır? Basıncı düşürülmüş gaz vardır. Basıncı düştüğünde içerisindeki gazın içindeki iyon miktarı artıyordu. O zaman ne oluyordu? Elektriği iletebiliyordu.
Hocam,
Efendim?
basıncı nasıl düşüyorlar peki orada?
Gazın mı? Mesela gazın basıncının düşürülmesi için hacmini arttırabilirsin.
Evet hocam.
Mesela belirli bir miktarda e, gaz olduğunu düşün. Sen bu gazı küçük bir alana sıkıştırırsan basıncını arttırırsın. Büyük bir alana koyarsan basıncını düşürürsün. Bu şekilde basıncını azaltabilirsin veya sıcaklığını arttırabilirsin gibi.
Tamam.
Böylece gaz elektrik iletkenliği kazanır. Zaten artı kutbundan eksi kutbuna doğru bir, bir akım geçmeseydi floresan lambası ne yapmayacaktı? Yanmayacaktı. Fakat sen bu floresan lambanın içerisindeki gazı, basıncı düşük gazı e, yine basıncı yüksek hale getirirsen e, elektrik iletmeye devam eder mi?
Yeter hocam.
Etmez. Etkisi ortadan kalktığında gaz tekrar yalıtkan hale gelir. Etki ortadan kalktığında gaz tekrar yalıtkan hale gelir. Eğer sen gazın iletken olmasını istiyorsan sürekli olarak düşük basınçta tutmak zorundasın. Peki, şimşek ve yıldırım olayına bakalım. Ee, şimdi şimşek dediğim şey iki bulut arasında gerçekleşiyor. İki bulutun birbiriyle sürtünmesiyle meydana geliyor. Yıldırım dediğim şey de gökyüzüyle yeryüzü arasında gerçekleşiyor. Şimdi şunu biliyorum, gökyüzüyle yeryüzü arasında hava dolu, yani gaz dolu. Normalde elektrik akımını iletmemesi lazım. Bu arada yıldırım sanki tepeden aşağıya düşüyormuş gibi düşünülür ama yıldırımlar yeryüzünden gökyüzüne doğru çıkar, tamam mı? Normal durumda yalıtkan olan hava uygun koşullar oluştuğunda iletken hale geldiğini kanıtlayan doğa olayıdır. Nedir? Havanın uygun koşullarda e, iletken olduğunu kanıtlayan nedir diye sorduğumda ne diyeceksin? Şimşek ve yıldırım olaylarıdır diyeceksiniz, tamam mı?
Hocam ders yirmi geçe mi bitiyor?
Evet ama şu anlatacağım yeri anlatayım. <clears throat> Ondan sonra dersi bitireceğim zaten. Tamam mı? Blok yapalım yani. Zaten senden başka da kimse yok. Anlatacağım yeri anlatayım.
Tamam.
Ondan sonra kapatalım. Zaten nasıl tatlı?
Sonra daha girmeyeceğiz değil mi hocam derse? Sonra daha geri girmeyeceğiz derse.
Yok yok. Tekrar girmene gerek yok. Bitireceğim dersi zaten.
Tamam hocam.
Şimdi sıvılarda ve gazlarda elektrik iletkenliğinin iyonlarla sağlandığını öğrendiniz. Plazma. Şimdi plazmayı çizdiğimizde şuradan bir ok çıkar ve şöyle yaz. Maddenin dördüncü hali. Plazma maddenin dördüncü hali. Plazmayı e, bir çorba gibi düşünebilirsin. Ne çorbası? E, kendi halinde takılan pozitif iyon ve serbest elektronlar var. Kendi serbest elektron ne demek? Herhangi bir çekirdeğin etrafında dönmeyecek. Herhangi bir çekirdeğe bağlı olmayacak. Ne var? Kendi çapında artısı var, eksisi var. Bunlar kafaya göre, kafalarına göre takılıyorlar. Plazmalar yapılarında bulunan bol miktarda pozitif iyon ve serbest elektronlar sayesinde elektrik akımını iletir. Hem de çok güzel iletir. Bu yüzden zaten plazma televizyonlar çok yaygındır. Katı maddelerde elektrik iletkenliği, katı maddelerde ise elektronun hareketiyle oluşur. Burada iyonların hareketiyle oluşuyor. Sıvı ve gazlarda iyonların hareketiyle, katılarda ise elektrik iletkenliği elektronların hareketiyle oluşuyor. Aslında e, en baştan beri anlattığımız yerin güzel bir özeti olmuş durumda şurası. Peki devam edelim. Katılardaki, şuradan bir ok çıkar, buraya katı yaz. Katılardaki elektron hareketi tıpkı buradaki Newton sarkacı gibidir. Ne demek Newton sarkacı? Sen buradakine e, bırakırsan, yukarıdan aşağı bırakırsan buna çarpacak. Fakat burada bir, iki, üç, dört. dört tane küre hareket etmeyecek. En sondaki ne yapacak? Yukarıya çıkacak. Şimdi buradaki enerjisini komşusuna, bu enerjisini komşusuna, bu enerjisini komşusuna derken hepsi bir enerjiyi komşusuna aktarır. Ama dikkat edersen burada bulunan dört tane küre hareket etmez. Bu neye benziyor? Bir bakır tel içerisinden geçen yük hareketine benziyor. Sen şurayı bakır tel olarak düşünürsen buradaki enerji buna, bundaki enerji yanındakine, yanındaki enerji bir sonrakine iletir.
Tıpkı buradaki kürelerin hareketi neye benzetiyoruz biz bunu? Elektron hareketine benzetiyoruz. Birinci kürenin çarpmasıyla oluşan titreşim hareketini en son küreye kadar aktarır ama ne yapmayacak? Hareket etmeyecek. Bu bir bakır tel üzerindeki e, enerji aktarımına, elektron hareketine benziyor. Elektron kendisi buradan kalkıp buraya gitmiyor. Ne yapıyor? Titreşiyor. Titreşerek enerjisini yanındakine aktarıyor.
Tamam hocam.
Şimdi şu örneğe gelelim. Akım şiddeti. Şimdi akım neydi? Az önce anlattığım şeydi. Akım I harfiyle gösteriliyordu. Büyük I ile gösteriliyordu. Yük bölü zamanda, yük bölü zamanda. Yükün birimi neydi? Kulombdu. Zamanın birimi neydi? Saniyeydi. Bize neyi soruyor? Akımı soruyor. Akım eşittir yük bölü zaman. Yükü ne kadar arkadaşım? sekiz kulomb. sekiz kulombu kaç saniyede geçmiş? dört saniyede. sekiz bölü dörtten cevabım ne gelecek? iki amper gelecek. Fakat dedim ki kesinlikle saniye ve kulomb kullanmak zorundasın. Mesela bir sonraki soruya baktığımda diyor ki iki dakikada üç yüz altmış kulomb geçmiş. Şimdi dakika benim işime yaramaz. Bunu saniyeye çevirmek zorundayım. Bir dakika,
Saniye.
bir daha söyle.
Bunlar iki saniyede geçmiyor mu hocam?
Evet. Şimdi bir dakika altmış saniye ise iki dakika yüz yirmi saniye. Şimdi zamanı buldum. Peki ne kadar yük geçti? üç yüz altmış. Yük yerine üç yüz altmış yazıyorum. Zaman yerine yüz yirmi yazıyorum. üç yüz altmış bölü on ikiden ne gelecek buradan? üç amper gelecek. Bu da sizin ödeviniz. Burayı bırakıyorum.